Orta Asya'da çobanların oynadığı Dokuz Kumalak UNESCO listesine alındı. Geçmişi dört bin yıla dayanan Türk oyunu Dokuz Kumalak, UNESCO İnsanlığın Somut Olmayan Kültürel Mirası Temsili listesine dahil edildi.
Dokuz Kumalak, Orta Asya'da çobanların oynadığı bir zeka ve strateji oyunu. dört bin yıllık geçmişi olan Dokuz Kumalak'ın Sakalar, Hunlar ve Göktürkler döneminde oynandığı biliniyor. Dokuz Kumalak, mangala oyunları içinde en çok stratejik hamle yapma ihtimaline sahip olan oyunlardan biri. Bir oyun tahtası ve yüz altmış iki taştan oluşuyor. Oyun tahtasında iki sıra halinde dizilmiş dokuzar oyuk bulunuyor. Oyunun kuralları basit. Başlangıçta her çukurda dokuz taş bulunuyor. İlk oynayan kendi tarafındaki oyuktan dokuz taşı alıyor ve birini aldığı oyuğa bırakıyor. Daha sonra saat yönünün ters istikametinde her bir oyuğa birer taş bırakarak ilerliyor ve elindeki taşları bitiriyor. Son taş rakibin oyuğundaki taşların sayısını çift sayı haline getirirse tüm taşları alıyor. Kim en fazla taşı alırsa oyunu kazanıyor. Dokuz Kumalak Kazakistan'da yetenek dersi olarak veriliyor. Değişik isimlerle en az yirmi beş ülkede de oynanıyor.